Hepinize merhaba arkadaşlar, tank oyunumuza ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölümü iyi gitmişti ama ikinci bölümü birinci bölümü biraz kötü gitmişti ama ikinci bölüm bu, bu iyi gidecek. Çok iyi gidecek. Kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Ding ding. Mekana abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Like da atın ona. Bana da öyle yapın. Abone olmayı ve like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Tamam mı? Yoksa var hepinizi döverim. Kanalıma abone olun ha. Biz bu karakterle oynuyorduk. Bütün karakterleri aldığım zaman hangisine bakacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Şurada bir tane yeni yeni bundan sonra bir tane şurada bu kadar. Arkadaşlar kaç izlenmem olduğunu sormayın ha. Çok fazla. yüz on bir. Nasıl sevmeyeyim? Nasıl sevmeyeyim? Aha arkadaşım Loli. Arkadaşım Lol. Allah o kafasına vurdum ya. Ne? Seni var ya, seni var ya. Aha sıçtım. Ah sıçtık mı? Hem de nasıl? Sıçtınız. Ya ya Nuke'yi yanlış yere attım. Nuke'yi boş yere attım. Ben mal mıyım? Abi ya ilk ilkini öldürdüm ama Nuke'yi yanlış yere attım. Nuke çok güçlü ya ama en güçlü Nuke'den değil. En güçlü Nuke'den değil ama, ama o çok güçlü. En güçlü Nuke'lerden değil ama şu kırmızı Nuke var. O en güçlü. O en güçlü mermisi. Arkadaşlar şimdi artık <coughs> boğazım başladı boğazım. Şimdi kaçtı boğazım. Hayır hayır hayır, canımız aynı. Canımız aynı değil, canımız aynı değil, aynı değil canımız. Abi vurma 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 oğlum vurma, niye vuruyorsun? Gol! Ben sana şişek attım işte, kazandık diye. Oyunda yükselsin artık ya. Az kaldı. Ha, reklam ne ya? Arkadaşlar burada babam telefonla konuşuyor. Reklam geldiği için burayı durdurdum. Hadi yüklen şu mal oyunu ya. Sen yüklenmiş. Hadi oy oyuna geçelim.
Arkadaşlar oyunuma geçtim. Böyle bir oyunu yüzümü gördünüz. Böyle bir tane oyun. Oo bak silah oyunu. En sevdiğim silah oyunu. Ben bu oyunu oynadım ama sildim çünkü ban yedim. Niye sildim mi? Bir video çeksem dedim, sildim. Şaka yaptım. Oyunu, oyunu, oyun, oyun sıkıcıydı, sildim o yüzden. Ama ama güzeldi. Oyun çok güzeldi. Oyun var ya mükemmeldi. Yes. Ama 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 ben es, ben şey anneannemin evindeydim. Orası o orasıyla bu birleşince çok o sıkıcı gidiyordu ama şey, şey karanlık sıkıcı sıkılıyordum orada o evde. Ama burada şimdi çok eğleneceğiz beraber. İşte bizim karakter bu. Bu oyun yeni yüklendi. Siz oynamayı bilmiyorsunuz. Ben birkaç defa oynadım ama sildim. Çünkü telefon yer kaplıyordu. Şu yanlış yanlış hayır yanlış yanlışa basma. Şuraya koyayım da. Ne diyor ki? Hello Emir, belki geldim usta. Şaka yaptım. Sonra bu. A K kırk yedi. Böyle bir oyun. Bak bak silah adam yanına gelince silah silah sıkma tuşu yok. Niye? Bakın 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 bakın. Bakın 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 kendi kendine sıkıyor silah. Adamı görünce. Oh. Ya. Oh be. Oh be. Öldü. Kırmızı takım karşımızda bir. Takım takım takım. Takım arkadaş takım arkadaş. Takım takım takım. Takım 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 takım. Kaç kaç takım kaç takım. Hayır, nerede nerede o nerede o adam? Ha, hemen boost hemen boost basmam lazım. Takım arkadaşlarım. Aferin takım arkadaşlarım. Takım arkadaşlarım güzel oynuyor. Ben bu oyunu şey oynayamıyorum, bilmiyorum. Allah beni öldürme ya. Öldürme ya. Öldürme ya. Öldürme ya. Öldürme, öldürme. Öldürme. İyi, öldüm ya. Öldürdü inşallah onu. Ya abi ya takım ya. Tak bok gibi oynuyor ya. Ama ama iyi oynuyor. Takım benden iyi oynuyor. Ben oynuyorum en iyisi. Ama ben de çok iyi oynuyorum. Ben birkaç kişi oyn- ben ben bir kere anneannem var bin kişi öldürmüştüm. Bin.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Kasıyor telefon, kasma kasma. Yanımda mı arkamda? Allah Allah Allah, heyecanlı heyecan. Yeah. Takım arkadaşımla beraber. Şu, şu, şu dürbünü kapatayım da daha hızlı koşarım. Nerede takım arkadaşlarım? Hepsi orada, hepsi orada. Ya abi ya. Onlar bir, bir, oha. Onlar da biz iki yüz kat güçlüyüz. Yenemem. İnşallah takımımızdan yenemem. Takım, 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 takım. Headshot, tak, takım, takım, headshot. Takım, takım. Tabanca mermisi bitti. Oh, buz. Hemen buz, hemen buz. Abi on çarptı ya. Abi buz bastım çünkü canım fullensin diye. Adam öldü ya ama şey yakalamadım ya. Hayır, hayır abi, hayır, hayır. Hayır, yeniliyor mu? Kerem annemle kaybetmiştim. Şey değişik, şunlar takım. Bunlar takım değil, bunlar düşman, şunlar takım. Bizim arkadaşlar. Öldürdüğümüz kişi. Bu da bizim biz öldürdüğümüz kişi. Oha, yedi yüz kişi öldürmüşüz. Yuh. Öldürün, öldürün, öldürün. Ne? Takım mı? Takım mı? Değil lan. Adam öldürdü onu. Evet be, yeniyoruz. Yeniyoruz bu maçı be. Gene çekmiyor. Yeah. Huu. Yendim. Yeniyoruz. Güzel eğil. Oyun bozuldu ya. Oh. Of ya. Of. Yenildim. Arkadaşlar ya, yenildim ya. Of ya, of ya, of ya. Can lazımdı bana. Can kiti basmam lazım. Can kiti. Allah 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 Allah. Ben niye malım? Duvara niye sıkıyorum ya? Abi duvara niye sıkıyorum? Abi bu oyun ne var? Sinir krizi geçiriyor ya. Duvara niye sıkıyorum ben? Çatı çatı çatı. Beş çatı beş tane. Headshot. Ana biz... Oha ne fazla. Adamın un katlığının güçlü. Aha, aha bir adam var orada. Aha bir adam var orada. Burada mı? Aha, gördüm onu, gördüm onu. Yes yes, yeniyoruz, yeniyoruz inşallah yeniyoruz. Amin. Herkese İdris desin.
Yendik mi? Yendik! Yendik, yendik. İzleyelim. İnşallah bir şey çıkmaz. A, Papli çıktı. Bu ne? Herkes oynuyor mu bu oyunu? Oynamıyor tabii ki de herkes. Çocuklarla oynamıyor bu oyunu. İstemiyorum. Ona veriyor. Verdi. Yeah. beş yüz liramı da alayım. Silahımı da alayım. Anam! Desenimi görüyor musunuz? Abi silah desenine girdim. Abi silahımıza basalım. Silahımıza basalım. Abi desene gir. Boyalara girelim. Abi hangi şekil çıktı bana? Asker şekli. Of. O da bu. Hadi takalım. Şimdi silahımız da geldi zaten. Bakın şekle bakın. Zaten yeni silahımız da bu. Ana. Alayım mı? Aldım. Param azaldı ama. Param dört seviye istiyor bunun için. Hem. Bunun için beş en kötü. A V M için beş seviye, pompalı için dört seviye. Anne ya A V M da, pompalı A V M'den daha güçlü. Seçtik. Abi M dört yok arkadaşlar ya. Bu maçta da, bu maçta ya yeniliriz ya kazanırız. Arkadaşlar hoşça kalın, bay bay ya. Durdum, hoşça kalın, bay bay.